Evet, ben Mert Bolat. Sizlere para kazanmanın farklı farklı yollarını gösterdiğim bir videoya daha hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olursanız çok sevinirim. Şimdi biliyorum birçoğunuz internetten para kazanmak istiyorsunuz ama diyorsunuz ki abi ben vasıfsızım, abi ben işsizim, benden bir alt olmaz diyorsunuz. Tam da o anda sizlere yetiştim. Şimdi bunun için ne programlama bilginizin olmasına gerek var, ne işte bir web sitesi bilmem ne kurmuş olmanıza gerek var. Sadece 35-40 lira yeterli bu şekilde para kazanmak için ve kazanacağınız paralar da çok ciddi paralar olacak arkadaşlar. Sadece burada birazcık yüzünüzü kullanmanız gerekecek. Yani birazcık kendinizi satacaksınız. Öyle söyleyebilirim. Şimdi dolayısıyla bilgi birikiminiz olmayınca mecburen bu tarz işlere gidiyoruz. Arkadaşlar yapacağımız iş nedir diyecek olursanız ben size daha önce gösterdim. Daha önce söyledim. UGC denen bir format var. Artık globalde çok fazla tanınır hale geldi. Şu an kartlara ekleyeceğim, onu izleyebilirsiniz. UGC denen bir format var. Bu markaların son zamanlarda kullandığı çok fazla bir yöntem. Bu ne diyecek olursanız UGC User Generated Creator'dan çıkmış bir kelime. Yani onun kısaltması. Ne yapıyoruz peki abi? Bize yani olayı gösterecek olursanız arkadaşlar siz marka size geliyor. Marka size geldikten sonra diyor ki bana diyor bir içerik üret diyor. Hani benim ürünümle alakalı bir içerik üret diyor ve siz de kamera karşısına geçiyorsunuz ve bu ürün fizikselse fiziksel, dijitalse dijital bu ürünü tanıtarak sanki siz bu ürünü hani reklam olmayan bir yolla satın almışsınız da çok memnun kalmışsınız gibi bu ürünü tanıtıyorsunuz ve videoyu şirkete gönderiyorsunuz. Şirket de size bunun karşılığında para ödüyor. Çok güzel bir yöntem. Hem şirket için faydalı hem sizler için. Sizler hiçbir bilgi birikiminiz olmadan para kazanıyorsunuz. Tabii ki bu durumda hani kadınların biraz daha önceliği olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü makyaj ve işte kişisel bakım ürünleri daha çok rağbet görüyor bu alanda. Ama onun dışında pes etmeyin. Erkekler için de yine ne bileyim top mop bir şeyler, futbol topu falan bir şeyler buluruz. Yani pes etmiyoruz. Ben bu kanalda bir sürü video yüklüyorum. İlla birini kendinize uygun bulursunuz arkadaşlar. Şimdi ne dedik? Bakın burada benim zaten bir ilanım var ama ben burada user generated diye bir ilan açmamışım. Sosyal medya yönetimi diye bir ilan açmışım. Bu fiyat temsili ya da güncellemeyi unuttum bilmiyorum. Şimdi siz ne yapacaksınız? Peki o 35 lira niçin? Arkadaşlar Bionluk platformu freelancer, yani uzaktan olduğunuz yerden çalışmanızı sağlayacak. Hani hiçbir sözleşme vesaire olmadan çalışmanızı sağlayacak bir platform. Burada insanlar kendi bilgi birikimlerini aktararak iş alıyorlar ve yine aynı şekilde iş arayan insanlar da ya da işte işçi bulmak isteyen insanlar da bu platforma gelerek İlan şeylerine bakıyor. Örneğin şöyle geliyor. Hemen şurada bir bakalım. UGC yazalım. Mesela bakın burada şöyle bir hanımefendi varmış. 500 liraya bu işi yapıyormuş. Bunu pazarlıkta 400-450 liraya kapatırız. Yani baktığınız zaman ben peki bunu ne için kullanacağım? Ben mesela Atlantis Takı adında bir aksesuar markam var. Bu aksesuar markamda reklam çıkacağım. Reklam çıktığımda sadece ürünü göstermek istemiyorum. Bir UGC oluşturmak istiyorum. Çünkü bu arkadaşlar gerçekten faydalı. Gerçekten insanlara bir etki bırakıyor. Bakın burada arkadaş 750 liraya yapmış. TikTok'ta içerik üretebilirim sizin için demiş. Yine aynı şekilde burada 750 liraya var. Sanırım fotoğrafının gözüküp de ucuza yapan bu hanımefendi var diye görebiliriz. Şimdi bunun dışında tabii ki armut.com'u da kullanabilirsiniz ya da direkt olarak Bionlu'u da kullanabilirsiniz. Ve bu sektörde arkadaşlar bakın rekabet yok. Neden rekabet yok? Çünkü Bionluk'ta bakın toplam 4-6 tane ilan var. Bakın şöyle bir mesela şeye girelim, logo tasarımına girelim. Burada sayfalarca ilan görebilirsiniz ama arkadaşlar yani sonu bitmez. Ve bu tarz sayfalarda siz ilan veriyorsunuz genelde. Gidiyorsunuz işte logo yaparım, ben ne bileyim sosyal medya yönetirim diye profesyonel olmayan işlerinize burun sokuyorsunuz. Bunu yapmayın. Rekabetin olmadığı alanlara girin. UGC gibi. Tabii ben kamera karşısına çıkıp bunu yapabilirim diyenler için geçerli bu. Bunun dışında tabii ki Tate Reis gibi ben de şimdi Tate Reis'iniz gibi ben de şimdi şey yapmayayım. İşte metin yazarlığı yazarak günde 100 dolar kazanabilirsiniz gibi size hayal satmıyorum. Bu tayfadan da nefret ediyorum. Bunların hiçbiri gerçek değil. Böyle saçma sapan kursları satın almayın. Ne dedik? UGC dedik. Girdik buraya. Buradan bir ilanı bulduk. Kendimize uygun erkek mi istiyoruz, kadın mı istiyoruz? Bunu bulduk. Hemen ne yapacağız? Takı mesela değil mi? Ben ne yapacağım? Anlaştıktan sonra bu arkadaşa takılarımdan göndereceğim. Ve bu arkadaş da gidecek. Bunun videosunu çekip bana atacak. Ben de reklamlarımda kullanacağım. Gelsin paracıklar. Arkadaşlar bu şekilde ilerliyor. Tüm yol bu şekilde ilerliyor. Sizin de böyle rekabetin olmadığı alanlar bulmanız lazım. Bunları bulacaksınız. Bu alanlarda ilanlar açacaksınız. Trafiği buralardan çekeceksiniz. Ya da trafiği sadece buraya da çekmezsiniz. Dediğim gibi armut.com gibi yerlerden yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde LinkedIn ya da ne bileyim Twitter gibi yerlere de bununla ilgili şeylerinizi yazarsınız. İş aradığınızı ya da işte bu işleri yaptığınızı yazarsınız. Oralardan bile trafik çekebilirsiniz. Yine aynı şekilde sosyal medyada çok fazla takipçiniz varsa bunu tamamen affiliate marketing olarak yapabilirsiniz. Yani ben bu kanalda sizlere birbirinden farklı para kazanma yöntemlerini anlatmaya devam edeceğim. Ama hiçbiri de işte metin yazarak günde 50 dolar kazanın, işte anketlere katılarak günde 500 dolar kazanın gibi absürt absürt saçma sapan içerikler olmayacak ve ben bu içerikler için sizden 50 dolar 100 dolar para istemeyeceğim. Eğer sosyal medyada para kazanmak istiyorsanız, sosyal medyada ne bileyim böyle sosyal medyanın kitabını okumak istiyorsanız bununla ilgili ben bir e-kitap yazdım.
40 lira. Bunu satın alıyorsunuz. Zaten Shopier altyapısıyla satın alıyorsunuz. Sonra ben size e-mailinize PDF olarak gönderiyorum. Sorularınızı da şu an bu ekranda görmüş olduğunuz hesaba iletebilirsiniz. Her türlü yardımcı olurum. Zaten benim hesabım. Dediğim gibi sosyal medyayı öğrenin. Hiçbir bilgi birikimine ihtiyacınız yok bu işi yapmak için diyorum ve videoyu sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.